Peki, konumuz pandemi, korona. bir alt, bir beş, bir seksen beş yaş yapacağız. Ee, hangisiyle başlamak istersin? Yaşlı, genç?
Ee, hangisiyle başlayayım bilemedim. Küçük çocuk olsun.
Peki. Küçük çocukla başlıyoruz. Pandemi, korona konusunda konuşmaya Yasemin başlıyor. Düdük sesimle değiştiriyor diğerine, değiştiriyor diğerine şeklinde başlıyoruz. Evet, düdük çalıyor ve konuyu başlatıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi biz böyle hani şeyler oldu ya, yasaklar geldi, biz hepimiz evde kaldık. Ondan sonra maskeler taktık. Ama ben arkadaşlarımı da okulumu da çok özledim. O yüzden artık bu yasakların bitmesini istiyorum. Lütfen, lütfen.
Aman Allah onların belasını vermesin. Kız bu çocuklar yarasa yiyorlar. Ondan sonra hastalık çıkıyor ortalığa. Yazık günah, niye böyle diyor bunlar? Bak evlere tıkandık, bizi de sokmuyorlar dışarı, gezemiyoruz da. Ya işte böyle oluyor.
Ondan sonra e, annem annemle birlikte biz e, mesela çok oynuyorduk. Pazara gidiyorduk, parka gidiyorduk. Artık onları da yapamıyoruz. Lütfen artık bu bitsin. Bu hastalık bitsin, bu korona bitsin. Ben çok sıkıldım evde. Artık çok sıkıldım.
Yavrum vallahi ne diyeyim ben yani, geliyorlar kapıya yemeğimizi bırakıyorlar. Ondan sonra ne bileyim çocuklar sağ olsun alışverişimizi yapıyorlar. Şimdi de zıkkım aşıyı çıkarmışlar ama ben o zıkkım aşıyı nasıl yaptıracağım diye kara kara düşünüyorum.
Ama yani biz artık çok küçük çocuklarız. Bir an önce bitsin istiyoruz ama bir türlü bitmiyor. Sonra ben hep annemle babamla tartışıyorum. Siz diyorum hep telefonda oynuyorsunuz. Hep telefona bakıyorsunuz. Hiç benimle ilgilenmiyorsunuz. Yeter ya.
Yavrum ya vallahi böyle zıkkımın kokunu yiye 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 bu hastalıkları buralara böyle dağıttılar ya. Yemin olsun ben onlara bir sürü küfür sayıyorum. Allah onların belasını vermesin. Bu pandemi bizi yerle bir etti yavrum. Yerle bir etti.
Ama sonra neyse biz bu pandemide böyle olunca annemle birlikte yemekler yapmaya başladık. Vallahi ben bu pandemide kek yapmayı öğrendim. Ondan sonra yemek yapmayı öğrendim. Hatta ben yumurta kırıyorum. Gerçekten. Ya ben orada yumurtaları kırabiliyorum, tavalara koyabiliyorum. Hepsini yapabiliyorum. Ben böyle
Peki yavrucuğum, bir soru sorayım sana. Gezen tavuk yumurtası mı alıyorsunuz?
Ee, ama öyle amca geziyor mu bilmiyorum ki. Mama yiyormuş, sonra totosundan yumurta çıkıyormuş.
Yavrum evde yemek yapacağım. Vallahi gücüm yok. Diyorum ki bu dışarıda hani belediyeler yemek memek bir şeyler dağıtıyorlar. Kız diyorum ondan bize de getirin. Aman yok şuraya başvuracağım teyze, buraya başvuracağım teyze. Vallahi gına geldi yavrum. Sıkıldım, sıkıldım. Evde nefes alacak.
Teyze a- aşı oldun mu aşı?
Hı. Yok yavrum ne aşısı? Türkiye'de çıkmadı ki bu, ben gideyim de oğluma yaptırayım bunu, güvenemiyorum. Vallahi güvenemiyorum yavrum. Hiç güvenemiyorum ben bunların işlerine.
Ee, sonra annemle birlikte biz boyalar yapıyoruz, danslar yapıyoruz. Sonra e, resimler çiziyoruz. Bol bol da şarkı söylüyoruz. Böyle disco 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 yapıyor. Annem benimle birlikte dans ediyor. Disco disco yapıyor böyle. Böyle böyle yapıyor. Böyle böyle yapıyor. Hep yapıyor, hep yapıyor. İşte böyle amca.
Harikasın harika.
Teşekkür ederim.
Harikaydın ya. Ee, bayıldım Yasemin. <laughs> Yani ikisini de çok çok iyi oynadın. Ee,